Arkadaşlar. Biz bugün askercilik oynayacağız.
Evet. Asker setimiz geldi. Bugün hep birlikte asker seti açılışı yapacağız.
Evet.
Dur bakalım, bantından çıkartalım. Sonra buralardan çıkartalım. Yardım et Bartu, yardım et.
Bak da.
Yardım et.
Şunu şey yapalım.
Hoppa. Aha. Hop, burada da bant varmış. Bunu da açalım. Bak burada da var. Bunları biz daha önceden niye açmadık ya? Heh. Ve asker seti. Of, onlar ne? Onlar ne?
Oo, oo.
Bartu. Çıkar babacığım, çıkar onu, çıkar babacığım, çıkar.
Wow, wow, wow. Başka yok. Vay canına, vay vay vay.
Göster, göster arkadaşlara göster kameradaki.
Bakın. Bunlar ne arkadaşlar?
Bak. Asker arabaları.
Hadi çıkartalım onları da.
Hadi çıkartalım babacığım. Al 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 al. Çektin mi? Çıkart babacığım, bunu da çıkart. Al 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 al. Allah Allah Allah. Ee, içinde bir şey kaldı mı? Bak bakalım içinde bir şey var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Şimdi artık bunu da yapalım.
Evet babacığım, nasıl yapacağız acaba?
Sonra baba e, baksana.
Bartu aynı böyle olacak. Bakın arkadaşlar. Böyle bir asker seti. Bunu buraya koyalım.
Hadi bunları şey yapalım, dizelim.
Hadi gel buraya bakarak yapalım babacığım.
Tamam.
Sen oradan ben buradan. Birlikte başarabiliriz değil mi asker?
Evet.
Çak!
Anne. Anne bak, gördün mü?
Vay canına.
Kocaman o yapışkanlar da var. Onları da gösterelim.
Evet.
Bakın arkadaşlar, yapışkanlar da var.
Baba okusana şunlara.
Of of, kapıları var, köprüleri var. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Nasıl acaba?
İlk önce poşetten çıkartalım bence.
Hı hı.
Bunlar da ne? Kapı mı bunlar? Hmm. Asker seti. Başka burada bir şey var mı resim? Of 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 of.
Nasıl yapsaymış?
Bartu bence taban bu. Bu tabanı, tamam mı? Of of, kaç katlı hem de. Asansör de var.
Asansör mü? Nerede?
Evet babacığım bak. Hareketli asansör diyor.
Hangisi asansör mü?
Asansör.
Of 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 of.
Asansör. Bu ne acaba? Baba baksana. Galiba bu, galiba bu köpek evi.
Evet babacığım, evet.
Köpek evi.
Evet.
Wow.
Bak buradan asker arabası geliyor.
Evet.
Nasıl bir şeymiş bakalım şöyle bir. Heh, tırnakları varmış. Bunları geçirtip. Hah, oturttum Bartu bak bunu.
Tuttun mu tamam?
Bunu oturttum babacığım.
Yuva. Öbür yolda var.
Bu da buranın.
Baba bu asansör şeyi.
Asansörün değil mi? Evet arkadaşlar, asansörün parçaları.
Bu asansör şeyi. Acaba bunu yapabileceğiz mi?
Yapacağız yapacağız babacığım, yapacağız.
Dur bak. Dur dur. <laughs> Baba bu ne? Baba galiba bu benzin şeyi.
Evet, akaryakıt.
Evet.
Mazot oradan alacak.
Evet. Beş. Acaba nereden alıyor? Öf, be. Baba bedenli bir şey istiyor.
Evet.
Su da buraya gelecek.
Ha, buraya buraya bak buraya.
Oraya mı?
Tam tersi, öbür türlü. Öbür türlü. Bir tane daha çevir. Çevir bir tane daha. Bir de böyle çevir. Heh. Evet.
İşte o sabit.
Bu da buranın. Tak bakalım bundan. Oturttur oturttur güzelce altlarına.
Tamam sen para.
Hayır hayır bak böyle böyle dur dur. Yardım edeyim ben sana. Evet Bartu, doğru söyledim, böyleymiş babacığım.
Evet döndün mü?
Tüh, ben bilemedim. Tüh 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 tüh.
Bu da baht olsun yoksa ev kırarım.
Evet. Bartu, burada ne var biliyor musun? Bak. Bu neye benziyor? Burada dur kalk işareti olması lazım. Ve evet bu.
Baba düştü bir şey. Galiba bu kırmızı ışık lamba. Lambadan buna yedecek acaba? Böyle bir şey mi? Nerede? Baba bu da bu da burada.
Zemin burası arkadaşlar. Ah, aferin lan. Nereden buldun bunu? Bakayım. Tırnağı var mı bunun?
Hmm.
Acaba
Bu benzin şeyi. Benzin şeyi nereye diyor acaba? <gasps> Buldum. Kesin onun birlikte şeyi olmalı. Buraydı. Saat oldu. Benzin şeyi de. Oo baba şuna bak şuna.
O ikinci kat Bartu.
Evet, ikinci yukarı.
Allah Allah, bunu çözemedim ama. Bunlar neymiş? O bunlar araba yıkama yeri. Havaalanında var. Bak arabaları bak buraya koyacağız. Bak böyle gelecek. Tamiri burada yapacağız. Araba tamiri burası arkadaşlar. Başka? Bir bak bakalım. Benzin yeri neresi olabilir?
Benzin yeri bilmiyorum. Baba bak.
O neresi Bartu biliyor musun? Ver bakayım. O bak buraya geliyor bence.
Ben şimdi şuraya dedi galiba.
Heh, bak. Aç kapa. Aç kapa. <laughs> Gördün mü?
Belki baba belki bu.
Ee, evet benzin alacaksan. Evet burası Bartu, doğru bildin. Bu da tamam. Dikkat işareti burada.
Bu.
Park işareti burada olacak. Heh, park işareti. Ondan sonra trafik lambası burada.
Baba bak. Baba bak.
Trafik lambasını dışarı koymuş.
Bu.
Başka. Heh. Bu yukarı geliyor. Aa bak, araba yıkama yeri Bartu. Hani biz girmiştik ya araba yıkamaya.
Aha, evet evet.
Hatırladın mı? Bak ondan da var. Arkadaşlar bakın. Fırçalı yıkama.
Peki bunlar?
Arabamın içine giriyor.
Baba bunlar?
Onlar da fırçaları. Bakın araba bak böyle içine giriyor. Asker arabası yıkanmak için.
Peki baba bunlar?
<laughs> Onlar da bunun içinden çıktı babacığım. Şimdi onlara da bakacağız.
Peki yeşil.
İkinci kata geçelim mi?
Evet.
Bunu kaldır istersen bir dakika.
Tamam.
Bunu içine geçirip.
Peki bu da nereye gelecek acaba? Baba şuraya bakar mısın acaba?
Heh, oturttum. Gel ver onu. Bu bence böyle üstüne geliyor.
Baba oradan bir şey yapabilirim ben. Baba öbürü. Öbürü. Öbürü oradan şimdi çıktı ama. Buradan orada bak geliyor. Acaba bu sudan? Baba, baba bu çıktı sudan.
Dur onu yukarı çıkartacağız. Bak döner. Buraya geliyor. Köprü var Bartu.
Evet. Böyle gidiyor arabayla.
Heh.
Arabam, arabam.
Bu da geldi.
Öbür araba nerede?
Yıkamaya verdik. Yıkamadan çıkmış mı?
Çıkmış. Şimdi diziye başka yere. Buradan nerede? Buradan dönüyor. Pastonu diyecek. Pastona. Pastonam. Buradan dizisi gerek. Buradan diziyor. Gidiyor, gidiyor. Şimdi onu da buradan gidiyoruz. Ve sonra buradan
Dur bakalım, burada bir sıkıntı var ama.
bir buradan buradan dönmem gerek. Buradan gidersen patrona patrondan yetişemem. Patron bu tarafta ileride. Hemen patronu buradan gidebilirim galiba.
Nasıl duruyor?
Bir. Aa, ben yapmışım şimdi sende.
Ee Bartu. Aşağıları bitirdin mi babacığım?
Bitirdim.
Hı. Destekleri atmadık ya.
Hmm.
Destekleri atalım.
Hmm. Hayır. Bir daha şey. Hmm.
Hı. Oturdu. Bu da oturdu. Burası da otursun. Oturdu. Hareketli asansör nerede bakalım? Bartu. Bak burası da askerlerin evi.
Evet. Buradan Bunu istiyor.
Heh, burası da oturdu. Bu oturdu mu babacığım?
Oturdu.
Oturdu. Başka?
Şimdi.
Şimdi araba yıkama yeri burası.
Baba.
Araba yıkama da tamam. Şimdi
Baba bunlar bunlar.
bunlar da fırçaları işte. Bunları en son koy yerleştireceğiz.
Nereye koyayım? Neyse tamam.
Ee, başka neler varmış burada? Bakalım. Heh, asansörü varmış bunun.
Nereye koyacağım?
Burası bağlanıyormuş. Buna bakalım. Bakayım hareketli asansöre. Heh, böyle duruyor.
<laughs> Şimdi arkadaşımın evime gideceğim. Evime. Yukarıdan yukarıdan. Çok güzel.
Tamam. Bunu da takalım. Burada bir yol daha var. Bunu da takalım.
Artık eve gideceğim.
Hı, bu da oturdu.
Baba kız.
Burası tamir yerimiz.
Baba, baba kız evinde.
Efendim? Kız mı? Ne kızı be? Hangi kız?
Yok ki.
Yok değil mi? Heh. Burası neymiş? Bu seninki.
O benimki. Ay, benimle birlikte. İyi ki bana.
Evet arkadaşlar bakın. Asker arabası da hem de füzeleri var.
Baba ver, baba ver.
Ve yapıştırma zamanı.
Baba, baba şimdi onlar.
Evet şimdi bunları yapıştıracağız Bartu gel.
Tamam.
Şimdi ne olsun? Önce yıkama yerini yapıştıralım.
Hı hı.
Hadi tut bakalım yavaşça. Buraya yaz bakalım buradan. Benim olduğum taraftan gel. Kameralara doğru. Heh, koy bakalım oraya. Üste doğru. Aferin. Burası helikopter pisti. Bak. H. Helikopter.
Nereye?
Bunu buraya yapıştırabilirsin. Evet. O da tamam. Bunlar dubaların. Arabalar çarpmasın diye. Hemen çıkartıyorum.
Al bunları. Dubalara bak böyle. Bu şekilde yapıştır bakalım. Dur. Heh, yapıştır. Yapıştır babacığım, yapıştır. Bakın arkadaşlar, arabalar çarpmasın diye dubaları yapışkanlarını da yapıştırıyoruz.
Bu burada kalsın. Ay şurada kalsın. Çarpmasın arabalar. Orada kalsın, duracaklar.
Bak Bartu. Ben bunu da yapıştırıyorum. Yani yapıştırdım, pardon.
Şimdi bu da orada kalsın.
Park işareti. Park. Durun diyor. Bakın. Heh. Arabalar park etme nerede yapılabilir? Buraya koyabilirsin onu.
Tamam. Buradan koyalım.
Bu bir üçgen. Ünlem işareti.
Neye?
Bunu yapıştıralım.
Tamam tamam. Hadi işte.
Bu da tamam. Onu da buraya koy. Girişte arabalar dikkat etsin.
Tamam.
Buradan girerken. Şu şekilde. Şimdi ne yapıştırabiliriz başka?
Lambalar.
Asker.
Lamba. Asker.
Lambaları mı? Trafik lambaları.
Evet, trafik lambaları.
Onları da yapıştıralım.
Baba bunlar ne?
Hangisi?
Bunlar.
Bunları da bakacağız şimdi. Trafik lambalarını görebiliyor musun?
İşte.
Ah evet, gördüm, ben de gördüm. Teşekkür ederim bana gösterdiğin için. Al bakalım. Yapıştır yukarıdan aşağı doğru. Evet. Önce kırmızı, sonra sarı, en son yeşil.
Hı hı.
Bu da burada dursun, dışarıda.
Baba oraya koyalım. Çünkü arabalar dikkatli olsun.
Tamam. He.
Baba olsun vardıman.
Evet, arabalar dikkatli olsun.
Burayı koyalım da arabalar dikkatli dursun.
Evet bak Bartu, stop.
Hadi da. Hı hı.
Dur diyor, dur. Stop diyor.
Onu da şuraya koyalım. Baba bunu nereye koyalım?
Bu da burada burada yukarıdan düşmesinler arabalar, dursunlar. Evet. Tehlikeli bölge.
Nereye koyacağız?
Bunun yeri burası. Bana yardım eder misin yapıştırmak için? Yapıştır onu.
Düştü.
Hemen hemen dur, koydum. Heh. Yardım eder misin? Bak tam yapışmadı Bartu Batın. Bak burası.
Yapıştı. Tamam.
Tamam.
Baba bunlar?
Bunları da yapıştıracağız şimdi. Aa Bartu. Giriş engeli. Giriş barikatı. Bunu da yapıştırayım. Dur ben bunu yapıştırayım istersen. Bu biraz küçük de.
Bartu aç kapa. Aç kapa yapabilir misin? Aç kapa. Aç kapa. Bak buradan da yapabilirsin. Aç kapa.
Tamam. Şimdi arabaları artık görelim.
Şimdi gaz işareti. Bak benzinci. Bak benzinci bak burada. Bak.
Düştüler.
Dur benzinciyi de yapıştıralım.
Baba bunlar. Baba polis şeyliğinden dikkat olalım lütfen.
Evet. Bak burada bak kaç paralık gaz istiyorsunuz efendi?
İki lira.
iki lira mı?
Hı hı.
Tamam, onu da yapıştıralım buraya.
Belki bunlar polis şeyliydi.
Tamam. Bunlar yok. Bunları da yapıştıralım.
Az.
Hey nerede bu? Dur diyor. Buraya al bunu yapıştır. Buraya. Pencereye. Buraya yapıştır güzelce. Bunu da buraya ben yapıştırayım.
Koyayım.
Evet.
Belki bunlar
Asker işaretlerini de.
ben koyayım bir tanesi. Nerede?
Dur. Şunu aşağı yapıştıralım.
Koyayım yukarı.
Hı, o da yukarı. Sen oraya yapıştır.
Tamam yapıştıralım.
Ben de buraya yapıştırayım.
Aa düşmüşler.
Tamam.
Düşmüşler baba. Baba öbürleri.
Kapıyı indir kapı. Kapının etiketini de yapıştıralım.
Ne?
Bak. Kapının etiketi. Kapıyı arkadan bastırabilir misin ben yapıştırırken?
Hı hı.
Arkasından, arkasından, kapının arkasından. Heh. Bastırıyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, kapımızı da yapıştırdık. Şimdi başka ne kaldı? Resimde gördüğüm kadarıyla. Pencereler. Pencere burada.
Pencerede Ayşe şöyle. Baba bunu yapıştıralım.
Tamam.
Tamamdır. Artık.
Aa, Bartu, Bartu yolları yapıştırmadık. Yol.
Uh-oh. Yok lan.
Buyurun efendim. Bak bir şeride bak böyle yapıştır.
Bir tane daha şurada.
Evet buyur Bartu Batın.
Ay.
İstersen bunu ben yapıştırayım buraya.
Tamam. Peki bu çıkıyor buradan.
E, oraya arabalar tamire gelecek. Orada park edecek arabaları.
Hı hı.
Bunu da yapıştırdım.
Baba bunlar ne yaşıyor şimdi? Bunu ne zaman yapacak? Şimdi kız eve ne dedi? Hayır erkek dedi. Buradan.
Hemen evime diyeceğim burada. Arabamı da arayacağım da. Arabamla birlikte gideyim.
Bunu da yapıştırdım.
Hmm,
Ben yapıştırırken Bartu Batın oyuna başladı bir de arkadaşlar bakın. Efendi gelebilir miyim?
Neredesin?
Kapıyı açar mısınız?
Tamam arkadaş.
Hadi yukarı çıkacağım, ben arabayı yıkayacağım.
Ben de ben de araba yıkayacağım.
Hop geldim.
Şimdi evime dizi, dizeceğim.
Tamam.
Arabamı park ettim. Ay.
Kaç para? Kaç para araba yıkamak? Araba yıkamak kaç para acaba?
Ee, on bir.
Buyurun parasını.
Baba açılmıyor.
Dur açıyorum açıyorum ben. on bir lira verdim. Ben yıkayabilir miyim arabayı?
Yıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Koy bakalım geçir arasından. Fıçı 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 fıçı. Evet arkadaşlar.
Baba bunlar.
Onlar tamam bitti tamam. Bunlar şey kapıları. Bunları da yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar hadi Bartu el sallayalım. Görüşmek üzere başka kutu açılımında.